Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün X-Plane on diye bir uçak oyunu, süper bir, yani grafikler falan muhteşem bir oyun oynayacağız. Başlayalım. İlk uçağın içi gösterelim, kokpiti gösterelim. Böyle güzel bir tasarımı var. Buradan hareket ettirebiliyorsunuz. Şunları, gaz kolunu falan, flap'ı ayarlayabiliyorsunuz ama ben şuradan kullanıyorum genellikle. Şunları kullanıyorum. Şu an böyle flapları uçuş yapacağız. Şu an buradayız uçağımızla. Durun, biraz şey oldu. Tamam. Buradan kalkacağız. Şuraya kadar varacağız. Allah, deliriyorum ha. Tamamdır. Şurada, şuraya ineceğiz. Şu kırmızı ta uçtan uca. Tamam mı arkadaşlar? Tamamdır. Sikeceğim ha. Tamam. Hadi başlayalım. Flaplarımızı indirelim. Flap, flap. Tamamdır. İndir. Tamam. Frenleri bıraktık. Gaza yavaş yavaş başlayalım. Dokunalım. Şöyle zoom veya şey yapabiliyorsunuz. Şu rudder, rudder, rudder diyor, okunuyor. Tamamdır. Hızlanalım. Güzel bir uçak. Böyle ekonomi sınıf. Normal. Kalkalım. But yeah, take off. Kalktık. Lastikleri kapatalım. Kalkalım bakalım. İyice güzel bir yolculuk yapalım beraber. Arkadaş bu oyunu arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız, güzel bir oyun bence. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bence güzel oyun yani. Seri yapabilirim ben bu oyunu. Sonra nasıl yüklediğimi falan göstereceğim. Yükle göstereceğim herkese. Biraz sağ yapalım. Tamamdır. Yükselelim irtifamızı böyle kalkalım biraz. Tamamdır. Şurada bir tane daha büyük bir havalimanı var. Uzun. Her türlü uçak inebiliyor. Bütün yolculuklarımızı yapacağız arkadaşlar. Bütün haritalar var. Yani bütün oyundaki bütün haritalardan video çekeceğim zaten. Tabi sizin beğenmenize ve izlenmenize bağlı o. Bugün sesim biraz kötü. Ama birazcık anlayışlı karşılarsanız, karşılaşırsın. Dik konuşamadım. Karşılarsanız heh, sevinirim. Tamamdır. Astığımızda kısa bir havalimanı. Böyle planör, planör uçaklara inmesi için.
Biraz tamam. Kanattan izleyelim biraz. Motoru izlemek mümkün değil yani. Yani normal uçakta da böyle motor, bunda şu an arkasında, şurada gördüğünüz uçağın kanadının altında değil. Yani kanadı altında olanları bile motor izleyemiyorsunuz. Flapları kapatalım. Yeter. Yüksekliğimiz iyi. Birazcık ortadan şeye hizamızı belirleyelim bir. Sonra otomatik pilot alacağım zaten. Güzel ya. Ben bakıyorum böyle uçak giderken falan seviyorum. Şurada binalarımız var. Ya bence güzel oyun yani. Ben sevdim. Ciddi anlamda güzel oyun. Infinite Flight'tan da Infinite Infinite Flight diye ben biliyorum ama öyledir herhalde. Tamam, rotamıza oturmuş bulunmaktayız. Biraz şöyle gitsek tamam. Biraz kıralım. Tam böyle biraz yükseleceğiz yine. Biraz yükselelim. Biraz uzun video olabilir. Yarı yarı yarıya paylaşabilirim. Part iki, Part bir, Part iki diye. on beş dakikadan fazla videoya almıyor çünkü YouTube. Neden almıyor? Saçma bence. Garip geldi bana da. Hızı biraz çoğaltalım. Hemen yükselelim. Şöyle on bin fite kadar çıkartalım. Biraz kasma oluyor. Neden oluyor anlamadım. Garip bir kasma yaratıyor şu an. Biraz sola dönelim. Fazla dönmüşüz. Hızlanınca kanatlar oynuyor biraz. Normal olarak. Esnek oldukları için. Biraz daha yüksel yüksel. Böyle yüksel. Böyle yüksel. Hani. Yüksele dursun burada uçakta. Uçağımızı inceleyelim. İki motorlu. Böyle. Güzel bir uçak. Pilotlarımız şurada. Altta yorum yazın. Devam et seriye veya etme diye. Lütfen yorumlarınızı yazın.
Bayağı bir yükselmişiz. Tamamdır. Yüksekliğimizi ayarlayalım. Sabit mi? Ne yükselelim ne alçalalım. Şu an yükseliyoruz biraz ama. Heh, iyi, tamam. Süper. Hızımız, her şeyimiz süper. Böyle gidelim. Rotamıza bakalım bir. Direkt şöyle gidersek tamam, iyidir. Süper rotamız. Rotamız süper. Biraz sola kayalım ama. Oo, çok ya, ayarlayamıyorum pek şunu ya. Tamam, iyi, iyi, neyse. Kokpite gidelim biraz. Tamamdır. Baksanıza arkadaş, şunun gerçekten ya her tür çalışmasa da bence güzel bir şey yani. Hızı yükselttim, biraz hızlı gidelim. Videoyu belki bitirebiliriz. Oo, çok sola kaymışız ha. Biraz sağa yatalım. Tamamdır, böyle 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 biraz doksana getirelim. Hatta iyi bu kadar. Tamamdır. Bakalım. Aynen, güzel. Yani biraz daha yatıralım. Şu doksanın yanındaki çizgiye getirelim. doksan beş mi ne? Burası iyi şimdi. Aynen, burası güzel. Tamam, süper. Aylamadan uçalım gidelim.
Geliyorum. Abi çok güzel ya. United Express. Daha sonra uçaklarımızı falan göstereceğim tek tek. Uçak filomuzu. Filo demişim ya, oyundaki uçaklar yani. Şu an bir tane havalimanının üstünden geçiyoruz yine. Geçmek üzereyiz yani. Büyük ihtimal iki part olarak gelecek. Çünkü uzun yolculuk biraz. Bir dahakine kısa yolculuk seçerim. Hiç düşünmedim on beş dakika. Videoyu baş-, başladıktan sonra aklıma geldi. Neyse, önemli değil. Evet, şu an kaçta gidiyoruz? Ciddi anlamda hızlı dört yüz elli ile gidiyoruz. İyi. Motorlar ısınmış. Son güçte gittikleri için yapacak bir şey yok. Gear up. Tamamdır. Abi cidden güzel ya. Boeing yedi yüz otuz yedinin iç kokpiti gibi ama bu oyunda Boeing yedi yüz otuz yedinin olmaması çok büyük saçmalık bence. Yani ne bileyim, ben bayılıyorum yedi yüz otuz yedilere ya. Çok gü-, güzel bir görüntüsü var uçağın ya. A üç yüz seksen de yok. Çoğu uçak yok yani. Infinite Flight'ın o güzelliği var yani. Bütün her türlü uçak var. A üç yüz otuz da yok bunda. Yani yedi yüz yetmiş yedi falan var ama di-, diğer videolarımızda çekeceğiz tek tek. Ciddi anlamda güzel oyun yani. Hak ediyor yani. Google Play'den indirebiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Sıkıntısız. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Evet. Bunda slaplar yok arkadaşlar. Slap, şu flaplar hani kalkarken indirdiğimiz o şuradakiler var ya. Şuradakiler. Şu, şunlar işte. Slap'ta şu ışığın olduğu ışık, iki tane ışık var bir tane. Bak biri burada, bir de şu turkuaz. İkisinin arasında hani gri bir tane yer var. İkisinin arası gri şey. Oraya slap deniliyor. Normalde büyük A üç yüz otuzlarda, yani diğer uçaklarda yedi yüz otuz yedi falan onlar aşağı doğru iniyor. Böyle flap gibi aynı. Ama bunda yok. Neden yok? Garip. Çok şey dikkat ediyorum ya. Bakalım kaçla gidiyoruz. dört yüz kırk sekiz, dört yüz elli yani.
Plane is spotting. Dın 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 dın. Evet. Nereye gelmişiz? İyi yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Ama ikinci parta kalır büyük ihtimal. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim şimdilik. Tamam, biraz daha yaklaşalım. Hız keseceğim. Her şeyi yapacağım. Biraz yakınlaştıralım. Ya şöyle yakınlaşınca bir şey oluyor. Garip bak. Tövbe ya. Tamamdır. Pistler tam karşımda böyle. Tamamdır. Sağ solda değil. Türk Hava Yolları da yok. Garip. O da garip. Bayağı bir garip. Ona da A üç yüz otuz kargosunu bile koysalar bence güzel olabilirdi yani. Ya da yedi yüz yetmiş yediye koyabilirlerdi. yedi yüz yetmiş yedi üç yüz yer var. iki yüz yer var, özür dilerim. üç yüz yer yok. Emirates yok. Yani saçma saçma bütün saçma şeyleri koymuşlar. Güzelim güzelim firmaları koymamışlar. Bana saçma geldi biraz. Biraz uçağımızı sağa yatıralım. Neyse arkadaşlar, burada bitireyim ben. İkinci partta görüşmek üzere. Bay bay.